Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta Afrika'nın Çad bölgesindeyiz. Sizlerden gelen iftarları sahipleriyle buluşturacağız inşallah. Bizleri takip eden kardeşlerimiz çok iyi hatırlar ki geçen Ramazan-ı Şerif'te her gün ayrı bir yetimhanede iftar vereceğimize niyet etmiştik. Bu, bu senede inşallah her gün farklı bir yetimhanede iftar vermeye niyet ettik. Rabbim bizleri o zaman mahcup etmedi. Sizlerin duasıyla bu sefer de mahcup etmeyecek inşallah. Çünkü N'Djamena'da bütün yetimlere dokunmak istiyoruz. Bütün yetimleri mutlu etmek istiyoruz sizlerle beraber. Ümmetin mazlum evlatlarını Gülümset Derneği olarak sizlerle beraber gülümsetmeye devam ediyoruz inşallah. Bugün burada bu iftarın verilmesine vesile olanların isimlerini göstermek istiyorum. Ramazan-ı Şerif olduğu için tek tek saymak isterdim. Lakin aşırı sıcaktan dilimiz damağımıza yapıştı. Sizler de bizleri inşallah mazur görün.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منهم هذا الإفطار واجعله في ميزان حسناتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم أدخلهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلهم جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Rabbim her birerlerinizden razı olsun inşallah. Dünyada tek gayemiz olan radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Ya Rabbi biz senden razıyız. Sen de ümmetin mazlum evlatlarını, Bilal-i Habeşi'nin torunlarını mutlu eden bu kullarından razı ol inşallah. Yarın mahşer gününde Resulullah'ın karşısına çıktığımızda Ya Resulallah, Ya Habiballah, senin ümmetin mahzundu. Ramazan-ı Şerif'te onlar hüzünlüydü. Biz onları bir an olsun mutlu edebilmek için iftarlar verdik dediğimizde inşallah Firdevs cennetlerinde Resulullah'la diz dize oturup Kevser havuzlarından kana kana içeceğiz inşallah. Güzel ülkemin güzel insanlarına Gülümset Derneği olarak binlerce kilometre uzaklıktan, ümmetin mazlum evlatlarının yanından, Bilal-i Habeşi'nin torunlarının yanından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ma'asselam.